Merhabalar sevgili dostlar. Bugünkü parçamız Seni Yazdım. Müslüm Gürses'ten solfejleyeceğim. Uzun sapta akordumu şuraya bırakıyorum. Oradan ayarlarsınız. Hemen başlayalım. Parçamız dört dörtlük arkadaşlar. bir ve iki ve şeklinde ilerliyor. bir ve iki ve bir ve iki ve ölçüsü usulü bu şekilde. Hemen başlayalım. Sol, fa, sol, fa, sol, sol, re, sol, fa, sol, fa. Sol, fa, sol, fa, sol, sol, re, sol, fa, sol, fa. Fark ettiyseniz arkadaşlar, ikisi arasında iki, yani bir ve iki ve bir süre boyunca bekliyorum. Yani şu şekilde. bir ve iki ve tap, da, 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 dap, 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 da, dap, dap, bir ve iki ve bu kadar süre beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu iki sefer çalıyoruz. Kullandığım notalar sol, fa ve re notaları. Evet, bu şekilde. Staccato şeklinde, yani kesik kesik şekilde çalıyoruz parçayı. Yani ilk giriş kısmını kesik kesik biçimde çalıyoruz. Şimdi yavaş alıyorum. Evet. Kesik kesikliği nasıl verebilirsiniz arkadaşlar? Basıp çekin hemen. Yani parmağınızı perdeye bastıktan sonra susturun şu şekilde. Yani şu şekilde uzamasın. Sustain'i vermeyin. Bu şekilde uzamasın ses. Yani çok hafif parmağınızı bastıktan sonra kaldırmanız gerekiyor. O girişteki staccato kesik kesik hissi vermeniz için. bir ve iki ve sol, fa, sol, fa, sol, sol, re, sol, fa, sol, fa, re, iki ve sol, fa, sol, fa, sol, sol, re, sol, fa, sol, fa. Sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re şeklinde sonra gireceğiz. Şimdi buraya kadar solfejsiz şekilde alıyorum. Dikkatli bir şekilde yavaş izleyin.
Ve iki ve. Evet, bu şekilde. Bir kere daha çalıyorum. bir ve iki ve bir ve iki ve geçtim. Oraları yavaşlatıp çalışın. Sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, re. Evet, bu kısmı alalım. Sol, la, sol dediğim kısımda üç ve dördüncü parmaklarımı kullanıyorum. üç ve dördüncü parmaklarım üçüncü solde, dördüncü la bemolde, aynı zamanda sol diyez notasına denk geliyor. Solün hemen yanındaki büyük perde sol diyez oluyor. Bu kısmı şimdi ilk kısmını çalıyorum. Burada mi'yi bemol olarak kullandım. Re'nin yanındaki büyük perde bemol olarak kullandım. En üst telden de boş almayı sakın ihmal etmeyin. Bu parçanın hacmini düşürmenize engelleyecektir, hacmini düşürmenizi. Evet, şimdi solfejsiz aldım. Bakın her vurduktan sonra sol, es, la, sol, fa, es, la, fa, mi, es, fa, mi, re, es. Yani her bir notaya vurduktan sonra en üst telden boş alıyorum. Çünkü hacim katıyor parçaya. Buna dikkat edin. Şimdi baştaki bölümle birleştiriyorum. bir ve iki ve. Devam ettim. Bu sefer solden değil de fa'dan başladık. Aynı şeyleri yapıyoruz. Fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do. Yani ne oldu totalde? Fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do. İkisini birleştirdim. Solfej dedim. Giriş kısmı hariç. Sol, la, sol, fa, es, sol, fa, mi, es, fa, mi, re, es. Fa, es, sol, fa, mi, es, fa, mi, es, mi, re, do. Devam ettim. Evet, şu şekilde. Şöyle ışık açısı da yansısın. Hı. Karanlık oluyor ya. Heh. Re, mi, re, do, re, do, si, do, si, la. Do, re, do, si, do, si, la, si, do, la, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol şeklinde oluyor. Şimdi buraya kadar çok yavaş bir şekilde solfejsiz alıyorum. Lütfen çalışın. En baştan alıyorum.
Pardon. Şeklinde olacak. Es sol, es sol la si do re mi fa sol. Evet. Ben oradaki susu, susu birazcık uzattım. O şekilde değil. Es sol la si do re mi fa sol şeklinde geliyor arkadaşlar. Şimdi buraları artık solfejli bir şekilde alıyorum. Sol la sol fa sol fa mi fa mi re re fa sol fa mi fa mi re mi re do re mi re do re do si do si do la bemol do re do si do si la si do la e sol la si do re mi fa sol. Evet, bu kısımdan sonra tekrar aynı şey, aynı yerleri çalıyoruz. Yani o çaldığımız kısımların hepsini aynı şekilde bir daha tekrar ediyoruz. Sol la sol. Devam ediyorum artık. Yeni bölüm. Sol la sol fa sol fa mi fa mi re fa sol fa mi fa mi re mi re do re mi re do re do si do si do. Aslında si bemol do si bemol do la bemol do re do si do si la si do la. Aslında la bemol si do la sol sol fa sol deyip artık söze giriyor. Şimdi en baştan söz bölümüne kadar sizin için yavaş bir şekilde alıyorum.
Evet, burada kaldık artık. Söz bölümüne giriyorum. Evet arkadaşlar, buradan sonra artık söz bölümü geliyor. Söz bölümünü sizin için yavaş bir şekilde icra edeyim. Sol, fa, sol. Yani şöyle geldik. Sol, fa, sol. Solmadan gel artık aşkımın gülü. Fa, la, sol olsa da konuşsa kalbimin dili. Re, fa, mi. Evet, bu kısımları alacağız şimdi arkadaşlar. Sol, la, bemol, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, fa, mi, mi, fa, mi, fa, re, fa, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, fa, mi. Şimdi buraları çok yavaş bir şekilde alıyorum. Şuradan alalım. Şimdi daha çok daha yavaş alıyorum. Pardon, çok pardon, bir daha aldım. Devam ettim. Re, mi, re, do, re, do, si, do, si, do, la, sol, la, si. Evet, şimdi bu kısım geliyor. Re, mi, re, do, re, do, si, do, si, do, la, sol, si, la. Devam ettim. Do, re, do, si, do, si, la, si, do, la, e, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol kısmı geliyor. Evet, ondan sonra bir daha çalıyoruz bu söz kısımlarını. Ondan sonra farklı bir bölüm geliyor. Şimdi söz kısımlarında burayı tekrardan alıyorum. Buraya kadar. Şuradan alayım. Pardon. Daha yavaş aldım.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bu kısımdan sonra bu bölümleri hepsini bir daha çalıyoruz. Başka değişen bir şey yok. Sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, re, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, do, si, do, la, sol, si, la, do, re, do, si, do, si, la, si, do, la, sol, sol. Evet, ondan sonra kısmı gelecek. Şimdi bu kısma kadar en baştan en sona çalıyorum size. Şuradan alayım. Bağdaştırın. Solmadan gel artık aşkımın gülü, fa la sol olsa da konuşsa kalbimin dili, re fa mi olsa da ra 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 ra, sol si la do re do si do si la si do la e sol la si do re mi fa sol la sol fa sol fa mi fa mi fa re fa la sol fa sol fa mi fa mi re mi re mi do re fa mi re mi re do re do si do si do la sol si la do re do si do si la si do la sol sol. Evet, buradan sonra artık yeni bölüme geçtim. Sol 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 fa fa la sol sol fa fa mi mi re la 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 sol sol fa fa mi. Evet, bu kısımları artık bir kere yavaş bir şekilde alıp size yavaş bir şekilde anlatıyorum. Evet, bu şekilde. Bir daha aldım.
Buradan sonra artık böyle bir aşk görülmemiş dünyada. Akorları söylüyorum. Dördüncü parmağım ilk akorum sol. İkinci parmağım orta telde si bemol. Yani fa'nın orta teldeki hali olmuş oluyor. Birinci parmağım birinci teldeki mi'nin en üst teldeki hali, yani ne oluyor? Re olmuş oluyor. Yani sol, si bemol, re akorunu basıyorum aslında. Burada. Burada. İkinci akorum ne? Onu söyleyeyim. Dördüncü parmağım burada la bemolde, yani sol diyezin, yani sol diyez oluyor aslında. En armonik ses. Solün yanındaki büyük perde. Buraya dördüncü parmağım. Üçüncü parmağım alttaki birinci teldeki solün orta teldeki hali. Birinci parmağımda birinci teldeki fa'nın en üst teldeki hali. Yani ne oluyor? Altta la bemol, orta telde do, en üst telde de mi bemol akor oluyor. Üçüncü akorum. Dördüncü parmağım en alt telde si bemolde, yani la'nın yanındaki büyük perdede. Üçüncü parmağım en alt teldeki la'nın orta teli, yani re notasında. Birinci parmağım da en üst telde solün en üst perdesi, yani ne oluyor? Fa oluyor. Yani ne olmuş oluyor? Si, re, fa. Evet, akorlarım bu şekilde arkadaşlar. Şimdi çok yavaş bir şekilde bu bölümü bir daha alıyorum. Bu ara geçiş bölümünü. Şimdi bir kere daha aldım bu bölümü, ara geçişi. Evet, şimdi şu bölümü geçiyorum. La sol fa sol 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 la sol fa sol. Evet, buradan sonra artık böyle bir aşk görülmemiş dünyada kısmı geliyor. La sol fa sol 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 la sol fa sol. üç, dört, üç ve birinci parmaklarım. Yavaş alıyorum. Şuradan geldiniz ya arkadaşlar. Evet, geldik arkadaşlar şimdi. Böyle bir aşk görülmemiş dünyada. Arkadaşlar ara geçişimizden sonra böyle bir aşk görülmemiş dünyada kısmı geliyor artık. Orayı nasıl alıyoruz onu hemen göstereyim. La sol fa sol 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 la sol fa sol kısmını yapmıştık en son. Bu kısımdan sonra artık Sol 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 sol. Re do re re do do si si la la sol sol fa sol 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 sol. Re do re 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 do si do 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 si si do do si si la la si la sol la sol la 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 do re si do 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 si la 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 sol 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 sol. Evet. Şimdi ufak mırıldanayım. Kafanıza oturacak. Böyle bir aşk görülmemiş dünyada, ne geçmişte ne de bundan sonra da, arasalar bulamazlar dünyada, giremezler seni yazdım kalbime. Evet, şimdi burayı çok yavaş bir şekilde alıyorum arkadaşlar. Şuradan alıyorum. Dönüşte de hatta bir çarpma yapıyorum. La si la si la si la sol, la si la si la si sol la sol şeklinde geliyor. Mızrabım burada. Tam basmıyorum, çarpma yapıyorum, kapatıyorum. Yani şu değil. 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 Şu. Şeklinde geliyor. Şimdi bir kere daha çok yavaş bir şekilde aldım. Hatta en baştan bağlayalım bir. Bu bölümden sonra artık arkadaşlar en başta çaldığımız bölüm var ya.
Bu kısma geri dönüyor ve de benim bu, bu kısma kadar çaldığım bütün her şeyi tekrar buraya kadar bir daha çalıyor. Yani burada artık aslında parçayı bitirebiliriz. Çünkü buraya kadar, buradan sonra tekrar en başa dönüyor. En ondan sonra benim bu geldiğim kısma bir daha geliyor. Ondan sonra da parça bitiyor zaten. Yani benim buradan tize çıktığı kısımdan sonra en başa dönüyor. Dediğim gibi en başa döndükten sonra tekrar bu tiz kısma geliyor. Sonra bitiriyor parçayı. Yani buraya kadar çaldığımızı en başa dönüp bir kere daha çalarsanız parçayı bitirmiş oluyorsunuz. Sonraki solfej videomuzda görüşmek dileğiyle size şimdi vuruşlarımı göstereyim. Hatta şöyle yapalım. Buraya kadar ben en baştan en sona bir çalımını gerçekleştireyim. Sonra vuruşlarımı göstereyim. Sonra bitirelim dersi. Pardon.
Şimdi buraya kadar bir vuruşlarımı göstereyim arkadaşlar size. Hatta şöyle sizin için açımı ayarlayayım. Evet, bu şekilde. Vuruş yönlerimiz de bu şekilde. Sonuna kadar bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bir sonraki solfej videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İstediğiniz istekleri yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Bütün parçaları yapacağım. Kendinize iyi bakın.